Bakalım.
Gündem oğlum.
Abicim harbi şey değilim yani öyle. Yani kötü durumda değilim, anladınız mı? Çok kötü bir durumda değilim.
Oğlum Ferit Red Bull yayıncısı oldu, Red Bull ürünleri takıyor diye.
<laughs>
Kemal de kıskanmış, Red Bull şeyi takmış.
Evet, mutsuzluklarım oluyor. Evet, yalnızlıklarım oluyor. Ama kafamda belli bir kariyer planlaması var. Ondan dolayı böyle çok da yalnız hissetmiyorum. Dostlarım var. Ferit var, Okan abi var, Haliller var, Juroxlar, Eraylar var.
Yaklaşık 3 senelik bir sözleşmemiz vardı. Sözleşmemiz bitti.
Beni niye söylemedin lan?
Ha?
Lan!
Vallahi Ha.
Beni niye söylemedin?
Bence ara.
Ayrılıyorum. Ayrılıyorum. Ayrılıyorum BBL'de.
Zaten
Duygusallık var abi. Arkadaşlık olduğu için duygusallık var. Hepsi benim arkadaşlarım abi. Yarın bir gün bakarsın müzik yayını yapacağız yine Kemal'le.
Var abi, dostlarım var ya. Sizler varsınız. Daha ne istersin ki? Hayatta daha ne istersin?
Ya oğlum bunlar da bu arada yani dramatikleştirilecek durumlar yok arkadaşlar yani.
Abi Yani.
Anladın mı? İştir bu yani. Belli bir şeyi uymamıştır. Durumu uymamıştır. Ayrılmıştır yani, anladın mı?
Annem bir yere gidiyor çalışmaya, ömür boyu mu çalışıyor?
Çağrı tabii ki ömürlük dostum yani. Kemal'in de aynı şekilde. Bunları böyle bak LightEdit böyle dramatikleştirip.
Ferit'in değil mi yani?
He, onun da. Bunları böyle dramatikleştirip böyle bunların başına yazıyorsunuz. Millet drama şey yapıyor burada. Manzaralar GG. Hayır canım, Manzaralar GG.
manzaralar. Operasyonu bunlar.
Neden GG olur manzaralar biliyor musun? Çağrı'nın ayrılmasından değil. Kemal şurada benim adımı söylememiş ya, oradan GG.
Bitti orada iş.
Şerefsiz herif.
<laughs> Arayıp sorsana.
Orkun Işıtmak'ın videoda birleşirler, ne olacak?
Cayber hoş geldin Cayber.
Hoş buldum.
Ne yapan?
Kahvaltısı yapıyor. Kahvaltı yapıyor.
Yo. İlaç çiğniyor.
İlaç mı çiğniyor?
Nasıl yani?
Çiğnenebilen ilaç tableti.
Oo Cayber. Özlendin lan.
Daha dün beraberdik.
Harbi kanka amına koyayım.
Ben de.
Beyler off stream'e mi bölünüyoruz amına koyayım?
Oğlum siz salak mısınız lan?
Bu adam beni günübirlik özleyebilir oğlum,
Arkadaşımı özleyemez miyim abi? Sizi neden ilgilendiren bir durum var bunda yani? Allah Allah.
Niye özlediğini ben biliyorum. <laughs> Bugün patlayacak.
Oy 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 oy.
Ne diyorsun ya?
Arkamdan bir şey mi geçti lan? Ben aynaya gülüyorum. O bana üzülüyor.
O prospekt amına koyayım.
Oğlum sol gözüm alerji olmuş, şey olmuş. İltihap kapmış, sulanıyor sürekli.
Aa, konjonktivit mi kanka?
Yo, normal.
Kanka göz damlası.
Adı o değil mi?
Göz
Allah Allah.
Konjonktivit kim kanka?
Kanka konjonktivit O göz iltihaplanmasının adı işte, bana da olmuştu zamanında.
O hastalığın türü. Ya kanka bunu mesela niye biliyorsun amına koyayım?
Kanka bana da oldu çünkü.
Ne zaman oldu?
Yayınlara öyle çıktım. Gözümün yarısı kapalıydı. Eskiler hatırlar.
Ha, tamam. Çok böyle Eskiden sandım.
Vallahi hatırlıyorum. Arkada kim oldu lan?
Al bak.
Eskidendi, eskiden.
Sen var ya plat hak ediyorsun ya.
Allah. Oğlum vuramadı lan galiba.
Başıma gözümü sana Başıma gözümü sana.
Biz kardeşimizi
Bunu yapmamam lazım, mermim yok.
Ay.
Ne oldu?
Ayar alıyorum ya. Oyunu biliyorsan sen kardeşim kendine sakla. Ben sorduğum zaman bana söyle. Bilmediğin konu hakkında niye konuşuyorsun ya? Becerileri PC'den atacaksın arkadaşlar. Bakın. Bakın güzel kardeşim.
Oğlum abi. Her arabaya geldik.
Kötü durumda değilim, anladınız mı? Çok kötü bir durumda değil.
Koyacağım bunu ya kanka. Niye ki?
Hadi biraz bereket.
Bak.
Hayda.
Normal bir goldü bu arada. Öyle çok abartacak bir gol değil. Sen ne diyorsun kanka?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok fena FIFA oynuyorum.
Yani ben de iyi oynadığımı düşünüyorum.
Siktir git amına koyayım.
Dünü söyle. 4 maç üstte 4 maç siktiğimi anlatsana kanka.
Ne var?
Ne?
Evet.
Kanka peki ondan önceki 250 maç benim seni yenmem ne olacak?
Nasıl? Sen 4 maç arda arda
Boynuz kulağı siker atar dostum ondan sonra.
Ne?
Sen 4 maç arda arda nasıl kaybettin?
Kanka dün bir durum oldu. Yani Yani normalde olmayacak bir şey.
Bir durum yok kanka. Üst üste koymaca.
Çaça'ya yenildim yani.
Ne bu güneş tutması gibi bir şey mi amına koyayım?
birazcık. Hayır, Çaça da geliştirdi kendini.
Tabii ben evde full foot oynuyorum ya.
Ondan yana da bir problem yok da artık yani toparladım tekrardan, hemen kendime geldim. Sonra hemen 4 maçtan sonra hemen 9-3 yendim.
Sonraki maç, evet. <laughs>
Konuyu kapattık yani.
Stoperim
Güzel kaldığı yerden devam ediyor. Yani kötü durumda değilim, anladınız mı?
Bir dakika, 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 bir dakika. Sen bir şey söyleyeceğim ya. Söylemiyorum ama.
Ne?
Vay amına koyayım.
Nasıl yani ya?
Bu arada Gökhan'ın şu an bir dakika ayakları yere değil.
Gariban beyninde patlama
Çok mu komik ama?
Gökhan'ın ayakları yere değmiyor.
Benim de göbeğim değmiyor.
İyiydi. İyiydi.
Ne oluyor ya?
Anneme hakaret etti.
Senin de açacağım map'in anası. Ağacın ortasında
Özlemedim ya GTA 5 playlist.
Kuralı söyle.
GTA 5 playlist özlendi.
Bu hafta içi söz versene.
Playlist.
Versene. <laughs> Evet.
Tamam bu hafta içi playlist.
Bir oyun günü yapalım ya bu hafta.
Ne?
Bir oyun var biliyor musun? Böyle playlist gibi yine engellerden geçiyor ama aşağı düşersen böyle 4 günlük ilerlemen falan gidiyor böyle.
Oyunun adı ne?
Yukarıya doğru mu ne? Sadece yukarı mı? Öyle bir şeydi ya.
O ne lan?
Garip.
Herkes oynuyor bayağı.
GTA'nın içinde bir mod mu yoksa?
Yok, oyun apayrı oyun, full engellerden geçiyorum böyle şey gibi.
Ha. Tamam işte.
Ha, Diablo Hardcore mod.
<laughs> Bu hafta hiç yapalım ya.
Kanka Getting Over It değildir. Getting Over It
O değildir ya.
Değil.
olsa söyler.
Only Up'tı galiba oyunun adı. Bakayım. Aynen, Only Up. Only Up.
Only Up.
Yaz onu sen kenara.
Tamam lan oynarız.
Kafayı yersin sen oyun oynarken yani.
Ben Efe'nin yapacağım dediği hiçbir şeye inanmıyorum artık. Vallahi inanır mısın? Ben de inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Akşam salon yayınında var mısın Erayların? Ha varım.
<laughs> Lan görselde olurdu o zaman.
Söylüyorum. Herkes bir sandaki kişiymiş gibi.
Ebe olan kişi diğer oyunculara rastgele sorular sorar. Oyuncular sorulara cevap verirken önceden karşılaştırdıkları bir eğilimi gerçekleştirir. Ebe olan kişi o eğilimi bulmaya çalışır. Psycho lan bu.
Evet.
Monopoly.
Tamam, Psycho oynuyorlar işte.
Bir cevap verecek.
Bak oyun şurada sıkıntı. Arama bize bu kadar soru soramayacak zaten. Hadi çek bak.
Bu şey ya işte örnek veriyorum.
Çağrı abi bugün yayın açacak mısın?
Cevap vereceğim ama ben seni düşünerek cevap veriyorum. Hani Tamam.
Evet. Birinin yerine geçiyorsun gibi.
Senin adına, okey, tamam.
Hasan sınava hazırlanıyor musun?
Niye yoksun Efe yayında? Sen olsan ne güzel olurdu. Çağırmadı Eray.
Yok.
Ben onlar için boomer kalıyorum abi. Onlar genç adamlar. Bırakın kendi kendilerine yayınlarını yapsınlar. Ben uyum sağlayamıyorum onlara artık. Geçti, yaşım geçti ya.
Yaşlı kurt.
Ne sınavı ya Karaman?
Bak salak.
Oha, Kemal'le Ferit mi var?
Evet, onu görmedin mi? Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Bassana
Sen gel gel.
Vay.
Gel en yakın zamandaki kere geçelim kanka.
Ben BBL'den Ben
Vallahi sen zaten tek kalmış.
Acil toplantı.
BBL'den ayrılmadım da
Sanki artık.
sanki onlar benden ayrıldı gibi.
<laughs>
Ne var abi, iki yayın açmadık diye niye yayıncı şeyinden çıkarıldık biz yani?
Biz de düzenli açıyoruz.
Başka soru sor.
Onurcan yayında yokken böyle şakalar yapalım da yayında olunca sonra gidiyor saçma sapan haber haber yapıyor. E sen de Ömer'le Tembo'nun evinden yayın aç. He. Bizim Ayazağa'daki evde salon yayını.
Aklıma da soru gelmiyor.
Ben dedim abi bu çocuğa bu kadar soru gelmeyecek aklına.
Çocuklarla çocuk 1.82 diyor.
Adam korkutuyla ha.
Ulan rahat çıkma yayındayız ya.
Oğlum beni görmemesi lazım
Burak iyisin.
Oğlum banlanmıyor mu?
Yok, eskiden de o.
Eskiden.
<laughs> Sen ne kadardır yayın açmıyorsun amına koyayım.
Banlanmıyor mu gerçekten? Çünkü banlanmıyorsa benim yaz aylarında hava sıcaklayınca burada yayın yapmama sebebim bu odanın çok sıcak olması. Ben de bunu çıkarayım öyle yayın yapayım yani.
Oha, Kıyafeti Zeynep'li mi?
Yap.
Oğlum çok sarar ha.
Yemin ederim çok iyi kanka.
Sanat falan herkes yapıyor işte.
Efe.
Ha.
Bende bir tane klima var ha, bayağı bildiğin.
Ne diyorsun ya?
Adam satmaya geldi amına koyayım.
Allah belan versin. Bak benim balkonda duruyor.
Portable mı? Portable mı? Yani istediğin yere takabiliyor musun?
Değil, bayağı bildiğin gömme.
Ha, dışarıya klima şeyini koyulur, vantilatörünü falan.
Oğlum burada klima çıkışı yok ki hesabı.
Ya bu odada yok sadece.
Portable o zaman bizim stüdyodakinden alalım sana. Ben
Bana ne lazım biliyor musun?
İşte Aynen.
Bana büyük fan lazım böyle. Bana üfleyecek buradan pervane gibi. Ne kliması ya, sus
lazım
tamam.
Tişörtsüz yapsın yayını. Vallahi çıkardım
Fark ettin mi, tişörtümü değiştirip geldim kanka.
Neden?
Sıcak kanka, yemin ederim çok sıcak amına koyayım.
Ne farkı var?
Ya o terledim düşündüm ve onu değiştirdim.
Mal siyah giymiş, daha çok güneş çekiyor.
Saat mi sonrası şöyle evde güneşin ne işi var?
Sen BG ile söz verdiğin Hattab yayınını yap önce mi? Ha oha.
Ne zaman söz verdim?
2 sene oldu kanka onu vereli.
Rampaya bakın. Dikkat edin oğlum. Oyna.
Çağrı'nın BBL ayrılığına ne diyorsun dede? Dede mi?
Dede.
<laughs> Dayıdan dede oldu ama.
Dede mi? Oğlum tamam lan, bir sene oldu, abartmayın amına koyayım, manyak manyak.
Efe dedem.
Kanka ne diyorum, bir şey demiyorum. Yani seviyorum kardeşimi. Canı nasıl istiyorsa.
Çok güzel şerit ya.
Nasıl yapalım? Ananı avradını.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gör halimi el bana.
Araba gidiyor. Hayır. Hayır.
3 hours later.
Bak burada bir yerde. Duyuyorsunuz. Aa, aa! Dur dur.
Bu
Dur Allah rızası için dur, ne olur dur.
Hayır hayır, her soru sorduğumuzda Karaman saçıyla oynasın. Her soruya cevap verirken o zaman.
Mete nerelisin?
Rize.
<laughs> Tamam. Ege, en sevdiğin oyun ne?
En sevdiğim oyun League of Legends.
Karaman neden bana hiç tasarım yapmıyorsun?
Yo yapıyorum Nesrin.
Noel dayı, senin mesleğin nedir?
Ben sunucuyum.
Dedem kaç yaşındasın?
34. Bence bulamaz.
Ya of ya, bir dakika ya, uzun sorular sormam lazım.
Sor bana.
Yağmur bugün ne yaptın? Gününü anlat.
Kahvaltı yaptım güzelce. Sonra ablamlar bizdeydi. Pazara gittim. Pazarda gezdim. Eve geldim. Okey oynadım. Sonra Çağrı'nın yayınına geldim. Bu kadar.
Yağmur el hareketleri yapıyor.
Bence bilemeyecek ya.
Ben sana bir artık bir ipucu vereceğim. Aramızdan bir tane geri zekalı sürekli aynı hareketi yapıyor.
Ercan dede.
Ya bir sorsun aptal geri zekalı bir sorsun.
Oyun nedir?
En sevdiğim oyun
Gerizekalıya sesleniyorum bak, bir tane gerizekalıya sesleniyorum.
Saçı başı dağıldı amına.
Eli kolu durmuyor, dursun lütfen.
Abi eli kolu durmayan gerizekalı ki.
Sen de haklısın, o kadar çok var ki burada eli kolu durmayan gerizekalı.
Karaman saçıyla okşayıp duruyor. Karaman, arkadaki ışıklarını nereden aldın?
İnternetten aldım Nesin.
Karaman sürekli saçıyla oynuyor.
Ay başlıyoruz ya.
Ya Dalmışım ha amına koyayım.
Uyuyakalmış ha?
Ya ne güzel
Vay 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 vay. Bu adam da ayrı bir üstad şimdi yani, anladın mı?
Ayrı. Eskilerden.
Ronaldo'su ya.
Ne diyorsun be abi?
Hepsini alacak biliyor musun?
Oy oy.
O ne ya öyle?
<laughs> Abartı, bayağı abartı.
Aa kaleyi açtı.
Atamayacak.
Aa.
Aa.
Bir dakika geleceğim, geliyorum.
Ah be. Enti enti.
Gelişir gelişir kanka.
Fena beyit. Fena beyit.
Bana bakın.
Bunu alırım. Alamayacağım.
<laughs> Çok komik oğlum bu şey ya.
O ne oğlum?
Niko artık böyle şeylere dönüşebiliyor kanka.
Her şeye dönüşebiliyor.
Bu Patlıyor, vuruyor, bitki patlıyor, başka yere atıyor ya seni.
Baron dahil.
He.
Ona bile falan dönüşebiliyor kanka.
Karşı takım görüyor mu onun olduğunu?
Yani O görselde görüyor.
Hayır.
Şey görselinde görüyor.
Aa!
Evet oğlum, adam Drake oluyor kanka.
Yani-
O nasıl piç bir gameplay?
Oğlum çok iyi. <laughs> Adam şey yapıyor kanka.
Ben Niko oynamaya başlayacağım.
Lütfen lütfen lütfen.
Wave'ye 6 tane milyon geliyor ya.
Ha.
Adam milyona dönüşüyor, en arkadan geliyor, adamlar sayıyor. Aa 7 diyor, vurun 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 amına koyayım.
Harbi mi ya?
Evet evet.
Evet evet, bayağı zevkli.
Bayağı keyifli. Vurucu falan da şey ha.
Ya. Aha milyonun aşağıda Warrior 44 yazıyor.
Ne oluyor lan?
Aa, iyiymiş işte.
Nasıl yani ya?
Bak sandım, bak sandım.
Nasıl olabilir artık?
Öldü o.
Ben buralardayım öptüm.
Bak bir de arkaladım, bekle.
PS yüzüm ya.
PS2 yakında.
Arkaya baktı.
Eraylar Feritleri yendi mi?
Ben 1-1 diye biliyorum ya.
1-1 ne oğlum?
Başka gün ertelenmedi mi o sonra? Eraylar yendi ama Eraylar da kanka 7-24 oynuyor yani.
Eraylar sonra Eraylar sonra gidip Ataberkleri de mi yendi?
yenmiş. Yok. Pardon, Ataberkler Ferit abi yendi.
Hayır, onlar Ataberkleri kaybetti.
Oğlum Ataberk abiler şeyleri yenmedi mi Ferit abileri?
Evet.
Erayları yendiler mi?
Hayır.
Yendiler. Bizden önce onlar abi.
Ha yendiler, Sonra Feritler Ataberkleri yendi. Yok hayır.
Ha.
Hatırlamıyorum.
Evet. Abi ilk Eraylar kaybetti. Sonra biz de oynadılar. Biz de kaybettik. Sonra Ferit abiler onları yendi ama.
Ferit abiler yendi aynen.
Ferit abiler yendi.
Bir su koysana ya.
Bir kere yenildi diye biliyorum ama hangi
Evet, Ferit abi.
Tamam. Ataberkler unbeaten mı? Hayır ya, geçen gün Ataberk bizi yenen kimse yok diye tweet attı.
Erayları yeneriz ama.
Sonra o gün maç yaptığı biri yendi. Kimdi o?
Ferit abi. Ferit abi.
Değil mi?
Evet.
Tolunay. Evet tamam Tolunay. Efe geri çağır magneti, CS'yi topla, Erayları tokatla et. Kanka bir bok yapamayız biz o magnet takımıyla. Ben sana söyleyeyim.
Magnet takımı ne ya?
Bizim eski CS takımı. Oğlum Target Located vardı Burcu. Buradan duyuyorsa selam olsun.
Çıkmışlardı.
İki maç attık 13'e 16'ya 2, 16'ya 4 galiba ikisi.
Hayır 6.
Öyle bir şey.
16'ya 6 mı ne?
Ama çok kötüydü yani. Facia yendiler yani.
Ufak revizelerle belki başa baş gider.
Ama kanka biz mahalle takımıyız. Onlar profesyonel takımdı.
Sen içerik çıkarıyorsun ama evet.
He.
Abi lütfen beni kurtarın ya. Şu oyun kalksın dünyadan. Vallahi billahi bıktım ya. Al sana Messi yeşil.
Of, çok seviyorum böyle plase golleri ya.
Bir aşırtma bir plase ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kim orada?
Benim sevgilim Ece. Kardeşim.
Aa!
Wow, bu filme
Ege'nin plaseye bak. Güzel koymuş.
Bunu şey için taktım bu arada. Buz ya.
Ha.
İyi gelsin.
Top çıkmıyor. Abi lütfen beni kurtarın ya. Şu oyun kalksın dünyadan. Vallahi billahi bıktım ya. Al sana Messi yeşil. Lionel Messi.
Ben ters kalkmak istiyorum artık ya.
Benim sevgilim Ece. Kardeşim.
Aa!
Bayıldım. Ben bittim bu filme bittim. Amazon'a gelsin, YouTube'a gelsin, Netflix'e gelsin, Exxen'e gelsin, buraya gelsin, oraya gelsin, oraya gelsin. Ben bu filmi satın alıyorum. Satın almak istiyorum. Kaç para? Marvel'a sesleniyorum. Marvel. Süper kahramanlarımız burada Marvel. Geçmeyen al.
Mami onu yıkıp geçmezsen düzelmeyecek Mami.
Söyle abi ağzında kaldı.
Film onu ele geçirdi. Yık geç Mami.
Benim mi?
Abi ağzı açık kaldı amına.
Bir şey diyecektim sonra unuttum.
Evet.
Nasıl ya?
Yok feodalle ilgili bir şey diyecektim. Ben ağzımda.
BBL'den çıktı da abi hemen geçme. <laughs> Ya ne alaka?
Elim acıdı. Geleceksin. Gel.
Geçiyor adamı.
Oğlum sanki şu oda, şu yayın odası yeterince sıcak değilmiş gibi.
E ne yapayım? Gideyim o zaman ben içip geleyim kanka.
Bir de patlattım bir tane sigara.
Ben
Camı açayım.
Ben sana zaten en başında dedim kanka. Bilgisayar sana açık amına koyayım. Alev gibi.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ne yaptın amına koyayım? Elini <laughs> Ya kanka şu kadarlık bir yerde nasıl sakatlanabiliyorum? Kanka salsana.
Siz düğüne mi gitseniz ya?
Elimi şey yap. Bırak bırak. Tamam bırak öyle.
Oh be.
Oh be.
Oğlum harbi kanka sen inanmıyorsun bana. Aç dedik.
Kanka bu neymiş ya?
Siz var ya fark etmiyorsunuz ama alev alev burası.
Oğlum yanıyor ya.
Fırın gibi amına koyayım kanka, fırın gibiydi.
Oy.
Gençleştim resmen.
Oh. Tamam.